Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Miramar haritasında Los Leones'e atlayarak sizlere bir video çekmeye çalışacağım. O ne lan, bildiğin duvara kafa attı bizimki. Evet, kompansatör alalım. Holo güzel. Uzi. Başlangıç için fena sayılmaz. Yalnız Los Leones yolumuzun üstünde diye bayağı kişi atlar diye düşündüm. İnerken etrafıma bakındım, hiçbir paraşüt göremedim. Yine de biz burada lootumuza bakalım. Kimseler gelmezse gideriz. M416 güzel. Rutinimizi bozduk bugün. Normalde her zaman önce tabanca ve pompalı buluyorduk. Silahlar iyi yani. Şu uzatılmışı taktık. Şarjörü değiştirelim. Uzi'yi son zamanlarda her oynadığım oyunda kullanır oldum. Özellikle yakın mesafede ve uzatılmış şarjör varsa affetmiyorum arkadaşlar. Holo takılması da güzel oldu. Kompansatör almıştık zaten. Bayağı bir loot yaptım. Karşıma kimse çıkmadı yalnız. Bu ilk kişi oldu. İlginçtir. Evet, oyunun başında dediğim gibi Los Leones'e kimsecikler atlamamış. Son 35 kişi kaldı, birleş. Berbat bir giriş oldu diyebilirim ama oyunun sonuna doğru büyük ihtimalle iyileştiririz. Ne olmuş burada? Katliam çıkmış resmen. 5 tane cenaze var. Cenaze aracı bekleniyor. Evet. Ne oluyor yalnız? Kamera kafayı yedi yalnız şu an. Tamam, düzeldi. Evet, drop'a geldik arkadaşlar. Zaten drop'u görünce yola çıkmıştık. Çatışma var. O drop'u istiyorum. Güvenli bir yere park ettik. Güzel bir iniş. Son anda kurtuldu. Yalnız arkadan da araba geliyor. Nasıl? Gel lan buraya. Evet, kendisi de Uzi'yi kullanan bir arkadaşmış benim gibi. O gelme. Gelme, yanıma gelme.
Yalnız direkt yanıma gelseydi neredeyse hiç şansım yoktu. Neyse ki önce binanın içine girip beni aradı da beni orada sandı herhalde. Şu canımızı basalım. Şimdi al bakalım drop'ta ne varmış. Ha, bu drop'u almamış ki. Ha, drop çatının binasına düşmüş. Oraya da çıkmanın yolunu bulamamış büyük ihtimalle. Ama ben şimdi bulacağım. Şu 3x'i atalım. 2x'i daha iyi kullanıyorum. Tamam, şimdi şu drop'la ilgilenebiliriz. Tabii önce bir enerji depolayalım. Kırmızı alan da var malum. Bu arada bir analiz yapalım. Son 20 kişi 3 leş. Oyunun başında karşıma kimse çıkmaması çok kötü oldu. Böyle oyunları çok fazla sevmiyorum ama umarım oyunun sonuna doğru daha hareketli olur. Evet, şimdi o drop'u şuradan çatıya çıkıp atlayarak almayı deneyeceğim. Yüksekten atlarken umarım canım gitmez. Buradan çıkılıyor muydu? Çıkılmıyor. Şuradan atlayamam herhalde. Direkt aşağı düşer. Şöyle yapacağım. Şuradan bir kontrol edelim önce. Açılın arkadaşlar, ben geliyorum. Bildiğin sektim çatıda ya. AVM güzel. DBS'yi her videomda olduğu gibi kullanmayacağım. Yalnız bu kırmızı alan drop'un düştüğü yerlere geliyor olabilir mi? Yoksa tesadüf mü? Ne zaman drop kovalasam oraya kırmızı alan denk geliyor. 7.62'ye ihtiyacımız olmayacak diye attık. Şunlara tekrar bir göz atalım. El bombası güzel. Çoğu zaman el bombasını alıyoruz ama oyun sonunda kullanmayı unutuyorum açıkçası. Şuna da bakalım. 5.56 alayım biraz daha. Tamam, gidebiliriz artık. Biraz kendimize leş arayalım.
Evet, yola çıkınca drop görmüştüm ve yaklaştım. Şurada uzaktan kesmeyi düşünüyorum. Hazır AVM'miz varken. Bam bam. O yalnız bayağı uzakta durmuşum. Görünürde kimse yok. Biraz yaklaşayım. Bir araç geliyor. Yalnız tek bir tane bile isabet ettiremedim. Utandım kendimden. Hadi bir dur. Bir dur. O, son anda sola dönmeseydi. Solda savaş oluyor. Oraya bir bakalım. Gördüm. Abi neden? Neden her zaman headshot atacakken eğiliyor bu karşımdaki rakipler? Benim mi şanssızlığım yoksa herkese mi öyle oluyor? Şu ne yaptı orada? Yani daha ne kadar bekleyebilirsin ki? Soldan biri bana denedi yalnız. Şöyle geçelim. Hadi çık. Evet. Bang from Secret Relic Emre Sürmeli. Muhteşem bir üçlük. Bu oyunda AVM'yi sevmeyen ya da kullanamayan var mı acaba? Bana AVM verin. Çıkarın beni bir tepeye. Ölene kadar savaşırım. Gerçi zaten herkes ölene kadar savaşır. Tüm gün savaşabilirim yani. Şu ev güzel. Enerjimizi içelim. Şuraya bir drop düşmüş. Ama kimsecikler görünmüyor. Eski drop'un atıldığı yere bakalım. Gördüm. Yakaladım seni. Çatı faresi. Miramar'dan sevgilerle. Enerji, enerji. Bakalım bir şu tarafa. Evet, son 8 kişi. 6 leş. Biri geçti önümden. Buraya geliyor büyük ihtimalle. Evet, girdi binaya.
Fark etti mi acaba beni? Fark etmiş olması lazım. Al bakalım şu bombayı. Ha, kendisi molotof çekti. İyi bir oyuncu galiba bu. Ama benden iyi olduğunu sanmıyorum. Neredesin ya? Tavşan gibi sağdan sola. Yine nereye kayboldun? Sana benden iyi olmadığını söylemiştim. Yalnız bizim çatışmamızı duyan birisi yaklaştı. Akıllı biri sanıyorum. Birimizin canının gittiğini düşünerek leş almanın daha kolay olacağını düşündü büyük ihtimalle. Kıpraşıyor dışarıda şu an ama neyse, sabit kalmayalım. Bir bombaya ölmeyelim. Şuradan gidelim. Açık alana yaklaşalım biraz daha. Arkamızı da kontrol ederek. Şu binaların arkasından dolana dolana yaklaşabiliriz. Şurada kimsecikler var mı acaba? Bakalım. Görünmüyor. Şöyle tam alanın içinde kalıyoruz şurada. O yaklaşanın sesi şu taraftan gelmişti pencereden ama görünmüyor. Evet. Gözümün önünde hayata tutundu. Bir enerji içelim. Evet, karşımda birisi UMP ile taradı. Tengri Kut Hanyo. Sen misin bakalım o? Evet. Ölümden kaçış. Emre Sürmeli'den kurtulma yolları. Sekreterlikten yeni bir kaçış. Biraz daha fazla yaşamana izin verdim sadece adamım. Bu koşun işe yarayabilirdi eğer karşında ben olmasaydım. Evet, son 3 kişi 8 leş. Oyunun başında neredeyse kimse karşımıza çıkmadı. 30 kişi kala sadece bir leşimiz vardı. 30'da 7 leş yani. Fena sayılmaz. Totale bakarsak fena ama oyunun sonuna bakarsak 30 kişide 7 leş. Gayet güzel. Oyunun birinciliğine de var daha. Birkaç leş daha alabilirim. Yani 1 ya da 2. Evet, birbirlerini fark ettiler büyük ihtimalle. Bu benim için iyi demek. Neredesiniz? Birbirlerine deniyorlar ama göremedim hala.
O kadar kurşun ediyorsunuz birbirinize, hala mı ölmediniz ya? Ben bir yaklaşayım size doğru o zaman. Buradan giriş yok. Hala deniyorlar. Bekleyin, ben geliyorum, bekleyin. Olaya el atma zamanı. Gördüm. Gözümün önünde benim leşimi çalarsın ha. Evet, intikam böyle alınır. Yalnız oyunun sonlarında M249'da saldıran hiç kimseyi duymadım. Bu büyük ihtimalle M249'u alıp bir yerde pustu yani. Oyunun sonuna kalmayı, birinci olmayı denedi ama unuttuğu bir şey vardı. Karşısında Emre Sürmeli vardı. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.